Ne var, ne istiyorsun?
Kaçmış olman hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Serhat'ın yerini öğrenene kadar seni bu evde tutacağım. Yerini öğrendikten sonra da tekmeyi basacağım. Çekip gideceksin.
Ölürüm de Serhat'ın yerini sana söylemem, tamam mı? Beni sakın bir daha arama.
Hala o adama aşıksın değil mi? Bizi arkadan vuran, ailemizi bölen o adama hala aşıksın.
Yaptıklarımdan zerre kadar pişman değilim. O benim çocuğumun babası ve sen bu gerçeği kabul etmesen de değişmeyecek.
Utanmaz. Benim senin gibi bir kızım yok artık. Merve diye bir kızım yok. Doğduğun güne lanet olsun.
Benim de senin gibi bir babam yok artık. Bir daha ne Umut'u ne de beni sakın arama.
Ne arayacağım lan senin o... Ne seni ne...
Kapalı mı?
Alo. Ulan. Ulan şerefsiz. Ulan adi. Ulan ben...
Baba. Baba. Baba gel. Gel sakin ol. Su getir.
Gel otur. Ulan Merve. Ulan Merve.
Sakin ol baba gel.
Ah. Oh.
Çabuk getir.
Ulan seni yakalarsam.
Baba sakinleşir misin lütfen?
Tamam. Bu iş burada bitmeyecek. Bu artık bir namus meselesine dönüştü. Onu öldüreceğim.
Saçmalama. Bir anlık sinirle ediyorsun bu lafı.
Benim Merve diye bir kızım yok artık. Sen bana telefonda neler söylediğini duysaydın. Karşıma geçip özür dileyeceğine hala ben o adama aşığım diyor. Bu kız benim aile şerefimi, itibarımı iki paralık etti. Rezil.
Tamam da gene de senin kızın kendi kızını mı öldüreceksin?
O benim kızım değil artık. Eğer onu Fatih kaçırdıysa bu Fatih'i takip edeceksin Burak. Kaçırdıysa yerini de biliyordur. Merve'yi bulacaksın. Kafasına sıkacaksınız.
Baba, Fatih'le ben
Abi Ertan'ın adamı geldi. Umut'u almak istiyormuş. Ne diyeyim?
Ne dersen de. Anası kaçtı bu evden gitti de. Çocuk artık burada değil de. Artık beni ilgilendirmiyor. Ne Merve ne de Umut. Bundan sonrasını Ertan iti kendi düşünsün.